Yarın on Kasım Atatürk'ün hayata veda edişinin yetmiş altıncı yıl dönümü. İstanbul ve Atatürk aşığı İngiliz ressam Ned Pamphilon bu sabah tuvalinin başına geçti. Atatürk'ü resmetmeye başladı. Resim yirmi dört saat sonra tam da Atatürk'ün gözlerini yumduğu an saat dokuzu beş geçe bitecek.
Türkiye. Yurtta barış, dünyada barış.
Böyle uçaktan bakıyorsun aşağı, su denize benziyor, o ağaçlara benziyor. Öyle bir şey.
O çizdi, görenler ne çizdiğini merak etti. Henüz belli olmuyor ama İngiliz ressam Atatürk'ü resmediyor. Hem de yirmi dört saat boyunca hiç ara vermeden, uyumadan.
Peki.
Mümkün mü sizce?
Mümkün herhalde, başladığına göre yarın o zaman bitmiş olacak.
Vay be, güzelmiş. Tebrik ediyoruz.
Tuvalin başındaki kişi İngiliz ressam Ned Pamphilon. İstanbul'a ve Atatürk'e hayranlığı yirmi altı yıl önce bir İstanbul gezisinde başlamış. Kız Kulesi, Beyoğlu'nun tramvayı, Galata Köprüsü'nde balık tutanlar, simitçiler. İstanbul'un tüm güzelliklerini tuvale yansıtmış.
Peace at home, peace in the world.
İstanbul'u severek hikayem başladı. Sonra da Mustafa Kemal hakkında hem yerli hem yabancı eserlerden bir şeyler okudum. Mustafa Kemal'i liderliğiyle birlikte değerlendirdiğimde onu resmetmekten büyük keyif alıyorum.
Atatürk'e büyük bir sevgi duyuyor olduğu ortaya çıkıyor.
İngiliz ressam çizdiği onlarca Atatürk resmine bir yenisini daha ekliyor. Ned Pamphilon Atatürk'le ilgili kaynakları okurken Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'na hiç uyumadan hazırlandığını fark etmiş ve bunun üzerine de Atatürk'ün Afyon Kocatepe'de çekilmiş bir fotoğrafını hiç uyumadan resmetmeye karar vermiş. Çalışması bugün saat dokuzu beş geçe başladı. Yarın saat dokuzu dört geçe çalışmayı bitirmeyi hedefliyor. Ned Pamphilon yirmi dört saat boyunca hiç uyumayacak. Sadece iki kez kısa yemek molası verecek. Yarın on Kasım'da dokuzu beş geçe, yani Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu o anda resmini bitirmiş olacak.
Şimdi yirmi dört saat uyumadan yapılacak bir sürü şey var ama böyle bir sanat eseri oluşturmak zor tabii.
Hem mesleğine aşkı hem Atatürk'e olan sevgisini gösteriyor.
Ned Pamphilon on saati geride bıraktı. Resimde iyiden iyiye ortaya çıktı.
Muhakkak ki ortaya çok güzel bir eser çıkacak.